Muhtemelen kahkahanın hayatı uzattığını duymuşsunuzdur. Bu öylesine söylenmiş bir cümle değil. Birçok bilimsel araştırma çok gülen kişilerin kalp rahatsızlığına ve enfeksiyonlara daha az yakalandığını ve genel olarak daha uzun yaşadıklarını ortaya çıkarmış. Bugün hazırladığımız videoya ise o kadar çok güleceksiniz ki ömrünüz fazladan en az birkaç dakika daha uzayacak. İşte karşınızda aptal şeyler yapan insanlar. Komik ve eğlenceli videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Araba yıkama makinelerini bilirsiniz. Peki hiç daha önce bu makinelerin sizi de yıkadığını hayal etmiş miydiniz? Şimdi izlediğiniz görüntüde yer alan iki genç kadınsa bu hayali gerçekleştirmişler. Gençler arabaların önüne geçip arabaları nasıl yıkanıyorsa onlar da o şekilde yıkanmışlar. Önce köpüklenmiş, daha sonra ise tazikli suyla durulanmışlar. Peki kimler genç kadınların yerinde olmak isterdi? Kamera karşısına geçip yeni aldığı pudrayı deneyen genç kız pudranın kalitesiz olduğundan şikayet ediyor. Pudrayı fırçayla alıp yüzüne deneyen ama hiçbir etkisinin olmadığını söyleyen genç kız gerçeği tesadüfen fark ediyor. Meğer pudranın şeffaf kapağı kapalıymış. Aptalca şeyler yaparken kameralara yakalanan insanlardan bahsetmeye devam ediyoruz. Aracına siparişin geç gelmesine sinirlenen adam restorana saldırmış. Küçük pencereden içeriği dağıtan müşteriyi çalışanlar zor da olsa durdurabilmişler. Bazen insanları etkilemek için saçma şeyler yapabiliyoruz. Ama üzülmeyin, bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. Örneğin bu genç adam. Arkadaşlarına buzun üzerinde yürüyebildiğini gösteren genç, bastığı buz parçasının kırılmasıyla bir anda kendini soğuk suların içinde bulmuş. Her gün geçtiğiniz parkta görmeyi umduğunuz en son şey dans eden kocaman bir dinozordur. Ancak TikTok uygulamasının yaygınlaştığı günümüzde böyle tuhaf manzaralarla karşılaşmak çok normal hale geldi. Şimdi izlediğiniz görüntüde de dinozor kostümü giymiş kişi Cardi B'nin dansını taklit ediyor. Otel koridorunda dans eden TikToker hemen arkasında kendisini şaşkınlıkla izleyen adamdan tamamen habersiz. Muhtemelen telefonundan dans videosunu izlerken genç kız adamı görünce utanacaktır.
Yine dikkat çekmek için saçmalayan birini izleyeceksiniz. Yurt dışında bir plajdan çekilmiş görüntüde genç adam salyangoz gibi davranıyor. Suya garip bir şekilde giren adam kendini gören kişileri hem şaşırtmış hem de güldürmüş. Bu videoyu çekerken adamın ne beklediğini, neyi amaçladığını bilmiyoruz. Gerçekten ilginç bir video olmuş. Çünkü görüntüleri çeken kişi bir elini karıncaların tam ortasına koymuş ve saniyeler içinde elini karıncalar kaplamış. Yaşadığınız yerde kar yağmıyor ancak karda kaymak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Nasıl mı? İzlediğiniz görüntüde yer alan kişi gibi karda yaşıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Uzak doğuda bir ülkede çekilmiş bu görüntüde adam sokak ortasındaki mavi platformun içine giriyor. Daha sonraysa arkadan kadın platforma tekme atıyor. Tekme yiyen adamın canı acısa da kadın çok eğlenmişe benziyor.